Şöyle bir bilgi de verelim efendim.
Evet.
Bu tünel akaryakıt hesaplandığında günlük ortalama trafiğe göre 3 yıl içinde kendini amorti ediyor. 6500 metre yaklaşık kısaltıyor güzergahta Amasra ulaşımı. Bu da 3 yıl gibi rantı olan bir yatırım.
Hmm.
O açıdan da ülke ekonomisine katkı sağlayacak inşallah.
Önemli tabii ya. Evet. Evet. Tabii bu şevleri, şu yarmaları tekrar en güzel şekilde ağaçlandıracağız, değil mi?
Evet efendim.
Yani.
Bu konuda burada başarılı zaten.
Peyzaj ve çevre düzenlemesi yapacağız inşallah.
Gerçekten.
Evet. Çünkü yani 3-4 sene sonra şu yapı eski doğal haline geri gelmeli.
Zaten bunun bir şansı var efendim.
Yani.
Doğa kendini çok çabuk yeniliyor.
Evet.
O bakımdan bir takviyeyle hemen o iş halloluyor.
Zaten efendim gerekli peyzaj ve çevre düzenlemeleri projemizde de yer alıyor dediğiniz gibi.
Değil mi?
Onları evet, evet.
Yani projenin içinde var.
Şimdi efendim şu zaten geoduvar dediğimiz yüzeyinde önünde nebati toprak var.
Evet.
Evet.
O yeşerecek şekilde o
Bitkisel bantlar oluşturuluyor.
Evet.
dizayn ediliyor. Yeşerdiğinde orası doğanın bir parçası gibi hiç belli bile olmayacak zaten
Evet.
Doğru.
o. O şekilde bir dizayn edilmiş burası.
Doğru. İşte şu toprak parçalarımız falan buralar.
Bunları toparlayacağız zaten.
Temizlenerek, düzenlenip,
Heh.
Tertemiz olacak.
İşte.
Tabii en son şimdi bir yolu bir açalım.
ağaçlandırılarak.
Tamam.
Ondan sonra daha zamanımız var.
Tamam.
Makine yaz döneminde rahat rahat, evet, daha rahat çalışırız.
Yaz döneminde daha rahat çalışır. Tabii tabii. Evet, çalışmamız lazım.
Sayın Valim, nasıl buldunuz çalışmaları?
Valla firmamız bütün gücünü, ağırlığını tünelden itibaren ben inceleyerek geliyorum bu kısma kadar. Yoğun bir çalışma var, gayretli bir çalışma var. Tabii bizim bu yolu en kısa zamanda açmak için gayretli çalışmalarımız sürüyor. Gerek valilik desteği, gerek Karayolları Teşkilatımız, gerekse yüklenici firmamız, ilçe kaymakamlığımızın da zaman zaman birlikte çalışmalarıyla yoğun bir faaliyet var. Sizler de zaten görüyorsunuz çalışmaları. En kısa zamanda buradan ulaşım vermek istiyoruz. Çünkü Amasra'mız bizim ulaşımın en güzeline layıktır. Amasra sadece Bartın'ın değil, Amasra ülkemizin de çok değerli turizm mekanlarından bir tanesidir. Dolayısıyla biz bir an önce bu yolu ulaşım açarak yolun da belli bölgelerinde peyzaj çalışmalarıyla doğaya en uygun şekilde de buradaki çalışmaları da yürütüyoruz. Çalışmaları bir yerinde görmek istedim. Karayollarından arkadaşlarımız, ilçemiz kaymakamı, yüklenici firma birlikte bakıyoruz. Zaman zaman bu ziyaretleri, bu inceleme gezileri yapıyoruz zaten. Bugün de yerinde çalışmalar hangi hızla gidiyor? Bunu görmek istedik. Yoğun bir faaliyet var. Ben Karayolları Teşkilatımıza, yüklenici firmamıza sağlıklı, huzurlu, kazasız belasız çalışma diliyorum. Bu konuda çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Zaten yoğun bir gayret var, çalışılıyor. Ben kolaylıklar diliyorum arkadaşlarımıza.
Sayın Valim, bir müjde verebiliyor muyuz? Şu tarih diyebileceğimiz bir tarih var mı? Ne zaman yetişecek?
Mümkün olan en kısa zaman diyelim.
Yani bu yaza
Yani tabii yaza kalmadan açmak istiyoruz tabii. Yani özellikle turizm sezonundan önce açmak istiyoruz burayı. Yani eğer tarih belki gün olarak değil ama bir zaman birim olarak vereceksek turizm sezonundan önce açmak istiyoruz.